Saygıdeğer Başbakan Yardımcımız, saygıdeğer Valimiz, değerli milletvekilimiz, çok değerli Sanayi Ticaret Odası Başkanımız, değerli Borsa Başkanımız, değerli Komutanım, değerli Emniyet Müdürüm, değerli Dulkadiroğlu Belediye Başkanım, on iki Şubat İlçe Başkanım, AK Parti ailemizin çok değerli güzel insanları, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, değerli çalışma arkadaşlarım, çok değerli mesai arkadaşlarım, muhtar kardeşlerim, hepiniz hoş geldiniz, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Böyle bir tabloyu yaşayınca boğazım düğümleniyor, emin olun ki. Cenab-ı Hakk'a binlerce defa şükrediyorum. Çünkü ben bir İmam Hatip mezunuyum. Rabbimiz bize imkan verdi, fırsat verdi. Böyle İmam Hatipler yapmayı nasip etti. Bundan daha güzel bir şey, daha büyük onur duyacak başka bir olay yoktur diye düşünüyorum. Değerli kardeşlerim, değerli basın mensubu kardeşlerim, Ilıca'mızın çok değerli sakinleri, yakın yerlerden, mahallelerden gelen değerli kardeşlerim, buraya bu İmam Hatip'i yaptık. Dedik ki çocuklarımız okuyacak. Ama sadece Ilıca'daki çocuklarımız değil, bu çevredeki mahallelerimizin okuyacak inşallah. Kız oğlan ya da kız erkek ayrımı yapılmayacak. Yurdumuz burada. Eğer imkanı olmayan öğrencilerimiz varsa ki çok vardır, bu yurtlarda onları inşallah okutacağız. Yaklaşık iki, iki buçuk seneden bu yana on iki Şubat Belediyesi olarak buralarda, yani Payamlı'da, Hacı, Hacı, Hacı İbrahim Uşağı'nda, Güzel'de, Hacı Budak'ta, Hacı'nın mahallelerimizde yaklaşık üç yüz altmış iki bin metrekare kilit parke yol yapmışız. Ilıca mahallemizde de yüz elli bir bin metrekare yol yapmışız. Bunların maliyeti yedi trilyon altı yüz otuz milyar lira.
Sadece bu bölgeye yaptığımız hizmetler için bunlar. Bunun yanında biraz önce ifade ettim, Dönüklü'deki İmam Hatip'imizi ve yurdumuzu yaptık, açtık. Kale'deki İmam Hatip Lisemiz ve yurdumuz devam ediyor. Yakın bir zamanda onu açacağız inşallah. Geçen hafta Piri Reis mahallemizde kültür evimizi açtık. Orhan Gazi, Ertuğrul Gazi mahallemizdeki kültür evimiz de hazır. Bunun yanında otuz yedi tane mahallemizde bilgi kültür evi yaptık, teslim ettik. yirmi iki tane bilgi kültür evimizin ihalesini yaptık. İnşallah üç beş ay içerisinde onları da teslim edeceğiz. otuz dokuz bin adet kitap dağıttık beşli setler halinde çocuklarımızın okuması için. Şehir merkezinde iki tane sentetik buz pateni yaptık. Çocuklarımız için. İki tane kaykay parkı yaptık. dokuz buçuk kilometre uzunluğunda yeni başladık. Bisiklet ve yürüyüş yolu yapıyoruz. dokuz buçuk kilometre uzunluğunda. Üç adet sağlık evi yaptık. Aile sağlık merkezi. iki bin altı yüz kırk bir tane yeni doğan bebeğimize hoş geldin bebek puseti dağıttık. Küçük sanayi sitesinde çalışan çıraklarımıza geçen sene iki bin beş yüz tane kaban dağıttık. Pazarlarda alışveriş için, alışveriş için gelen hanım kardeşlerimize iki senede on üç bin altı yüz kırk altı tane pazar arabası dağıttık. İki yılda doksan dokuz bin sekiz yüz altmış dört tane kardeşimizle beraber Ramazan'da iftar yaptık. on altı bin kardeşimizle sabahları kahvaltı programında buluştuk. Yani, yani Allah'a şükür iki senede insan odaklı çok şeyler yaptık. Ama esas olan dediğim gibi çocuklarımızın okutulması. Kısaca söyleyeyim. Bütün bu insan odaklı yatırımlarımız için yüz altmış trilyon para harcamışız iki senede. Bunun yanında yollarımız için, asfaltımız için de yüz yetmiş trilyon para harcamışız. Değerli kardeşlerim, bu paraların iki senede devletimizden aldığı para, belediyemize gelen para, bu belediyenin borcu yok Allah'a şükür, yüz on milyon lira. yüz on milyon lira devletimizden imkan sağlamışız. iki yüz otuz, üç yüz otuz trilyon liralık hizmet yapmışız. İşte bu, işte bu AK Partili belediyelerin farkı.
Allah razı olsun başkanım, Allah razı olsun. Böyle hizmetler
<laughs> Allah için Cumhuriyet tarihinde yani doksan üç yılda yapılamayanları iki buçuk senede yaptık. Hani Cumhurbaşkanımız da diyor ya, her şey bu millet için. Çünkü bu millet her şeye layık. Layık olduğunu defalarca gösterdi. Kurtuluş Savaşı'nda on iki Şubat'ta Kahramanmaraş kıvılcımını başlatarak gösterdi mi Kahramanmaraş? Gösterdi. Ama Türk milleti de on beş Temmuz'da on beş Temmuz'da yıkılmayacağını, başkaları tarafından yıkıl, yıkmalarına müsaade edilmeyeceğini gösterdi. İşte bu güzel millete, belki onların da tahmin edemediği kadar yiğit çıkan bu millete ne kadar hizmet etsek az. Ama benim için de dediğim gibi Mağaralı Mahallesi'nden Fırıncı Topal Ali'nin torunu olarak benim için de bugün günlerin en güzeli. Rabbim bize bu hizmetleri elhamdülillah yapmayı nasip etti. Bizler kimdik ki? Ama Cenab-ı Hakk'ın lütfuna, keremine şükürler olsun. Değerli kardeşlerim, bu okulumuzun Ilıca'mıza, çevresindeki mahallelerimize, çocuklarımıza, ailelerimize hayırlı olmasını diliyorum.
Ya Rabbel Alemin, açılışını yapmış olduğumuz okulumuzu memleketimize, milletimize hayırlı eyle ya Rabbi. Bu okulumuzdan Recepler, Tayyipler, Erdoğanlar nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, ağzı imanlı, ağzı Kur'anlı, gönlü imanlı idarecilerle bizleri bir ve beraber eyle ya Rabbi. Bi hürmeti Taha ve Yasin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.
Evet, Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Bismillah. Hadi bakalım. Gel sen de gel.